Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli maaşlarına gelen yüzde otuz zam sonrası E Y T'liler, S G K maaşı hesaplama sistemi üzerinden aylıklarını sorgulamaya başladı. Yapılan yeni hesaplamalarda zam öncesine göre yüzde otuzluk artış göremeyen emekli adayları sistemde hata olup olmadığını araştırdı. Konuya açıklığı işin uzmanları getirdi. Burada teknik olarak bir hesap hatası yok. S G K emekli maaş hesaplama tablosunu açtı.
Pek çok E Y T'li büyük şok yaşadı.
Hesaplanan maaşlara emekliye verilen yüzde otuzluk zam oranı yansıma iki bin yirmi iki yılı maaşlanma oranında yüzde yetmiş sekiz nokta seksen altı oranında artırılmış tutarları görüyorduk Aralık ayında. Ocak ayına geldiğimiz zaman yeni güncelleme katsayısı devreye girdi. Bu yüzde yetmiş sekiz nokta seksen altı devreden çıktı. E nokta S G K nokta gov nokta tr adresinden dört A, dört B sigortalılar için maaş hesaplama seçeneği tıklanarak emekli olmayı bekleyenler ortalama maaşlarını öğrenebiliyor. Hizmet yeniden devreye alınmasıyla pek çok E Y T'li de bunu yaptı. Ama kafalar da biraz karıştı. Onun yerine iki güncelleme katsayısı devreye girdi.
bin yirmi iki yılı
O da yüzde altmış dört nokta yirmi yedi. Aralık ayındaki maaşı on bin kırk dört liraydı. Doğrudan yüzde otuz oranında artmış olsaydı on üç bin elli yedi olacaktı. Fakat yeni güncelleme ile Aralık ayı maaşı yani yetmiş sekiz nokta seksen altı yerine altmış dört nokta yirmi yedi oranı uygulanarak Aralık ayı maaşı şu on bin kırk dört olan maaş önce dokuz bin elliye düştü. Bunun üzerine yeni güncellemenin bu tutarın üzerine yüzde otuz Ocak zammı uygulandı. on bir bin yedi yüz yetmiş lira oldu, yani Aralık ayında hesap yapan E Y T'liler güncelleme katsayısını hesaba katmamışlardı. Bu nedenle maaşlarına yüzde otuz değil ortalama yüzde on sekizlik bir artış yansıdı. Enflasyonun çok yüksek olduğu dönemlerden normal gir içerisindeki maaş zammıyla güncelleme katsayısı arasında bu şekilde on dört on beş puanlık fark ortaya çıktığı zaman emekli aylıkları ilk defa emekli olanlara bağlanan aylıklar çok düşük olabiliyor. Bazı illerde de tersi olabiliyor. Ve son bir not, E Y T'lilerin Mart ayında ilk maaşlarını almaları bekleniyor. Şimdi hesapladıkları aylıklarına Mart ayında yaklaşık yüzde bir nokta beş puanlık milli gelir artışı da eklenecek. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.